I'm in love when it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say. Like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue. Drove into the desert to look at the stars. Wonder where we're going and where we are. Tell me why a flower will he break my heart? Did we stop growing cause it got too hard? You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Forget me, forget me not. Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass.
Herkese merhabalar. Spil'e doğru ilerlerken e, küçük bir mola verdim. Renklerin, tonlarının en güzel olduğu noktalardan bir tanesinde mola verdim. Özellikle bu mevsimde buralar gerçekten harika. E, bugün tabii sokağa çıkma yasağı var. Bunun da etkisiyle burası çok boş. Böyle müthiş bir sessizlik var gerçekten. Burayı da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi bu yoldan e, ileriye doğru devam ettiğimizde ileride tütün tarlası dediğimiz bir mevki var. Oraya doğru ben devam edeceğim. Yaklaşık on dakika süren bir molanın ardından artık bu güzel yerden ayrılma vakti.
I hope we make it. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue.
Kendinize iyi bakın oğlum. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu bölümden sonrasında yürüyerek devam etmek gerekiyor. Çünkü buradan e, daha önce aslında çıkmıştım ben A T V ile ama e, çok zorlu bir yol. E, ağaç aralıkları çok dar olduğu için e, A T V açısından e, sağa sola sürtülmesin diye açıkçası yürüyerek devam edeceğim. Yolda köpeklere e, biraz yiyecek bıraktım. Buraya da şu şekilde yine fırından aldığım yiyecekleri bıraktım. Belki ben yokken misafirlerimiz gelirse onlar yesin diye. A T V'mizi de buraya park ettik. Şimdi patikaya şuradan sanırım geçebiliriz. Ağaç sıklığının fazla olduğu bir yer. O yüzden de buralardan geçmek oldukça zor oluyor A T V ile. Şu anda burası yaklaşık olarak Manisa'ya on kilometre, on iki kilometre uzaklıkta bir nokta. Yaklaşık on dakika kadar yürümem gerekecek. Tamam, rampa eşyalarla birlikte biraz zor olacak. Ama sıkıntı yok. Burası Spil Dağı. Şöyle neredeyse hiçbir yeri göremiyorsunuz. Hatta hatta gökyüzünü bile görmek neredeyse imkansız. Bu tarz noktalarda çok kamp yapılmıyor açıkçası. Ya çadırınızı buraya kurup burada konaklama fikri biraz ürkütücü olabiliyor. Çünkü e, içgüdüsel olarak her an bir yerden bir şey gelecekmiş gibi bir his oluşuyor. E, tek başıma geldiğimde kalabilirim. Bu konuda iyi hissettiğimi söyleyebilirim. Çok korkmuyorum. Ama özellikle bir arkadaş grubuyla geldiğimizde böyle alanlarda kamp yapmak, daha doğrusu çadır kurmak ve uyumak ilk fikrimiz ya da ilk önceliğimiz olmuyor. Böyle bir alanda ateş de yakamıyorsunuz işin özü. Bu kadar sık ağaçların olduğu bir yerde ateş de yakamadığınız için o yüzden buraları genelde böyle sadece yol güzergahı olarak kullanıyoruz. Daha önce A T V ile ben bu yürüdüğüm yoldan çıkmıştım. Tam şu karşımızdaki dik olan yerde A T V zorlanmıştı. Hatta hala benim buralarda lastik izlerim var. Kameraya çok yansımıyor olabilir ama çukurluklar var. Sadece burada zorlanmıştım. Burada da çeki halatı yardımıyla yine çıkmıştım. Dediğim gibi ağaç dallarının ve yerde bulunan ağaç köklerinin, hatta büyük taşların A T V'ye zarar vermemesi için A T V'yi şu aşağıdaki alanda bıraktım. Normalde yaklaşık beş dakikadır yürüyorum. Az bir yer kaldı hedefe ulaşmak için. Bir on saniye soluklanmak gerekiyor çünkü sırt çantam var. Elimde de diğer eşyalar var. Tripod var. Bu yüzden de çok kolay olmuyor açıkçası. Evet, tırmanmaya devam ediyorum. Sanırım buradan, evet. Evet, bu taş yüzünden A T V'min altını buraya sürtmüştüm. Çok üzülmüştüm. Hedefe ulaştığınızda çektiğiniz bu çilenin boşa gitmediğini aslında görüyorsunuz. O yüzden de hedefe çok çok az kaldı. Şu anda tam ormanın göbeğindeyim. Ben susuyorum, siz bir on saniye buradaki sessizliği, sadece kuşların sesini bence bir dinleyin. Durum böyle. Allah! Her şey yolunda. Burası biraz dik ve çok fazla çam yaprağı var. O yüzden ayağım kaydı. Her şey yolunda. Devam ediyoruz yılmadan hedefe.
Evet, işte bu. İşte bu. Çok şükür herhangi bir olumsuzluk olmadan eve geldik. Size hemen şöyle olağanüstü bir manzara göstermek istiyorum. Kameranın açısından dolayı güneş sanırım karşıdan doğacak. O yüzden renkleri tam görüntü olarak sunamıyor olabilirim. Şimdi bu masada güzel bir kahvaltı. Eşyalarımı şöyle bırakayım. Burası çok fazla bilinmeyen, gerçekten olağanüstü bir yer. Ne kadar çok bilinirse sizler de hak verirsiniz ki o yerin büyüsü bozuluyor. Herkes sizin gibi hassas davranmayabiliyor. Çöpünü bırakanlar olabiliyor. Ya da kullandığı yere zarar verenler olabiliyor. O yüzden ne kadar az kişi bilirse o kadar doğal kalıyor. Evet, buradayız. Yaklaşık on dakika bir yürüyüşün ardından hedefe ulaştık. Böyle Spil Dağı tam karşımızda. Hani burada oturup iyi hissetmemek, dinlenmemek bence imkansız. Sustuğum anda buradaki sessizliği belki hissediyorsunuzdur. Çok uzaktan gelen e, koyun çanları sesi var. Kuş sesleri var. Ve olabildiğince bol oksijen var. Gerçekten böyle harika bir yer.
kırk altı otuz yedi merkez. Merkez abi. Olanları incelemeye yönlendirir misiniz merkez? Anlaşıldı kırk dokuz.